Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sağlık Bakanlığı tarafından her gün açıklanan salgın hastalık verileri içinde kaç sağlık çalışanının hastalandığına, hastalık nedeniyle yaşamını yitirdiğine ya da iyileştiğine ilişkin bilgiler hala açıklanmamıştır. Yapılan bu kısıtlamalar toplumun bilgi alma hakkına yönelik ihlaller oluşturmakla beraber toplumda verilerin gizlendiği algısı oluşturmaktadır. Pandemi sürecinde 10 binin üzerinde sağlık emekçisinin enfekte olduğu, ayrıca 43 sağlık emekçisinin hayatını kaybettiğini biliyoruz. Sağlık emekçilerinin çok yüksek oranda pozitif çıkmasının nedenleri arasında yeterli kişisel koruyucu ekipman sağlanamaması, sağlık emekçisi sayısının ihtiyacı karşılayacak şekilde arttırılamaması, sağlık emekçilerine rutin test yapılamaması, iş yükünün fazla olması gibi durumlar ve sebepler yer almaktadır. Sağlık emekçisi sayısının azlığı sebebiyle idari izinli olması gereken sağlıkçılara izin verilmemiştir. Ayrıca covid19 tanılı ve temaslı sağlık emekçilerini bir şekilde çalıştırmaya devam ettirmek için sürekli algoritmalar değiştirme yollarına gidilmiştir. Bu durum çalışanları maalesef olumsuz yönde etkilemiştir. Normalleşmeye dikkat. Ülkenin farklı bölgelerinde ciddi vaka artışları kaydedilmesine rağmen 1 Haziran 2020 itibariyle ülke genelinde normalleşme adımları atılmaya başlanmıştır. Kademeli normalleşme süreci bölgelerdeki vaka sayıları göz ardı edilerek uygulanmaya başlanmış. Bu durum pandeminin bu bölgelerde daha da hızlanmasına ve artmasına sebep olmuştur. Toplu taşımada tam kapasiteli hizmet verilmeye geçilmesi, işçi sağlığı ve güvenliği önlemlerinin yeterli derecede almayan iş yerlerinde fiziki mesafe uyumunun sağlanmaması, uygun ve yeterli maske, el dezenfektanı olanaklarından olmaması, enfekte olma olasılığını ve salgını büyütüp yayma potansiyelini arttırmaktadır. Açıklanan bu tedbirler sahadaki gerçeklerle uyuşmamakta, sanki salgının bittiği mesajı ve algısı verilmektedir. Hasta olduğunu bile bilmeyen yüz binler yüzünden riskli gruplara da hastalığı yayma potansiyelinin yüksek olduğu bilinmektedir. Kronik hastalar, yaşlılara ve bağışıklığı zayıflamış insanlara hastalığı bulaştırma oldukça ciddi sonuçlara yol açacağı net ve aşikardır. Şimdi normalleşme durumundaki ilimizde pandeminin durumunu biraz bahsedeceğim. İlimiz büyükşehir statüsünde olup 2 milyonun üzerinde nüfusa sahiptir. Nüfusun fazla olması pandemi sürecinde alınması gereken tedbirlerin daha dikkatli uygulanmasını gerektirmektedir. Urfa'da ilk günden beri günlük test sayıları, vaka sayıları şeffaf olarak açıklanmamıştır. Bu durum sağlık çalışanlarının süreci yürütürken ciddi sıkıntılara neden olmuştur ve olmaktadır. Test sayısı, pozitif hasta ve enfekte sağlık çalışanlarıyla ilgili verileri paylaşan Şanlıurfa Tabip Odası Başkanı ve Genel Sekreteri adli ve idari kovuşturmaya uğramışlardır.
Tespit edilmeyen her vakanın hem kendisi hem de toplum açısından risk taşıdığı bilinen bir gerçektir. Bu anlamda sağlık sisteminin her vakayı tespit edebilme, izole edebilme, tedavi edebilme, her temaslı kişiyi izleyebilme ve karantinaya alabilmenin yöntemi de elbette ki yaygın test yapmaktan geçmektedir. Oysa ilimizde yeterli testin yapılıp yapılmadığı konusunda kamuoyuyla bilgi paylaşımı yapılmamıştır. Bu durum yapılan testlerin yeterli olup olmadığına dair şüphelerimizi arttırmaktadır. Toplum sağlığı ve sağlık çalışanlarının sağlığını önemsediğimizden dolayı bu endişeleri yaşamaktayız. Hastane ve aile sağlık merkezlerindeki sağlık çalışanlarının durumu ise ilimizde vaka sayıları her geçen gün artmaya devam etmesiyle hastanelerde yatan hasta sayılarına direkt yansımakta. Bu durum sağlık çalışanlarının iş yüküyle beraber riskinin de artmasına sebep olmaktadır. Hastanelerde başlanan randevu uygulaması olumlu bir gelişme olarak değerlendirilmekle beraber performans sistemine tabi olan sağlık çalışanlarının gelirinde ciddi kayba neden olmaktadır. Sağlık emekçileri pandemi sürecinde olağanüstü koşullarda çalışmış olup çalışanların iş yükü ve sorumlulukları artmıştır. Pandemi sürecinde performans gelirleri hekimler arasında adaletsiz bir şekilde ve çoğunlukla rutin verilen ücretin yarısı oranında azaltılarak dağıtımı yapılmış olsa da diğer sağlık çalışanların neredeyse hiç ek ödeme yapılmamıştır. Bu durum yıllardır performans sisteminin yarattığı iş barışını bozan, çalışanlar arasında gelir düzensizliği, adaletsizliğine sebep olan, toplumun sağlığını olumsuz etkileyen bir uygulama olduğu konusundaki haklılığımızı bir kez daha göstermiştir. Son dönemde hastanelerde ciddi oranda sağlık çalışanlarının enfekte olduğunu aldığımız bilgiler basın ve sosyal medya yoluyla öğrenmekteyiz. Sağlık çalışanlarının sağlığının korunmadığı müddetçe toplum sağlığının korunmayacağı bir gerçektir. Aile hekimlerinin ve aile sağlığı çalışanlarının takipli hastalarında herhangi bir azalma olmamasına ve riskin azalmamasına rağmen normalleşme süreci sonrasında ilk iş olarak mesai denetimlerine ve rutin denetimlerine başlanmıştır. Bu tür denetimlerin pandemiye nasıl bir katkısı olacağı da ayrıca düşündürücüdür. Ülkede Covid-19 ile mücadele sürecinde en ön saflarda yer alan aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanları hiçbir ek ödeme yapılmamasıyla birlikte pandemi sürecinde ek işler ile iş yükü daha da arttırılmıştır. Filyasyon sürecinde hastaların evde izlemleri yapılmış, her gün hastaların durumları telefon yoluyla sorgulanmıştır. Fakat filyasyonda herhangi bir katkısı olmayan 65 yaş üstü hastaların şehir değişikliklerinde dahi 14 gün evde izlenmeleri istenmiştir. Hastanelerde randevulu MHRS dediğimiz randevulu sistem dışı hasta kabulünün olmaması aile hekimlerinde poliklinik hasta sayılarında ciddi artışa yol açmıştır. Bunun önüne geçilmesi ve salgın açısından riskin azaltılması adına aile sağlık merkezlerinin de randevu sorumluluğu elzemdir ve acildir.
Mevcut artmış iş yüküne ek olarak bir de ilköğretim 1. ve 8. sınıf aşılarının aile hekimlerinde liglerinde uygulanma kararı alınmıştır. Bu yılda 10 milyon yeni aşının aile sağlık merkezleri tarafından yapılacak büyük bir iş yüküdür. Birinci basamağın güçlendirilmesi adına personel desteği sunmadan bu uygulamaların hayata geçirilmesi uygun değildir. Yapılan düzenlemeler aile sağlık merkezi çalışanlarına emek sömürüsüne dönüşmüştür. Bu kapsamda sağlık çalışanlarını korumak adına tüm sağlık emekçilerine test yapılmalıdır. Birinci basamakta aile sağlık merkezlerinde aşamalı randevulu sisteme geçilerek hem hasta mağduriyeti azaltılmalı hem de gereksiz iş yükü önlenmelidir. Adaletsiz dağıtılan ve hiç dağıtılmayan ek ödeme kalemleri yeniden ve tavandan olacak şekilde düzeltilerek performans ödemelerinde adalet sağlanmalıdır. Üniversite hastanesinde pandemi nedeniyle asistan hekim arkadaşların ücretlerinde yapılan görüşmelerde esnek mesai, nöbet ücretleri, döner sermaye ile ilgili yönetim kademesi bilgilendirmesi yapılmasına rağmen yaklaşık 1500 lira gibi bir hak kaybı ortaya çıkmıştır. Sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin her türlü hastalık riskini azaltacak önlemler ivedilikle eksiksiz olarak devam etmelidir. Türkiye'de sağlık emekçileri olarak bulunduğumuz her yerde taleplerimiz ve haklarımız için mücadeleye devam ediyoruz. Bulunduğumuz her yerde salgın sürecinde ve sonrasında halklarımızla beraber taleplerimiz için de mücadeleye devam edeceğiz. Şanlıurfa Tabip Odası, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası ve Şanlıurfa Diş Hekimleri Odası olarak bu açıklamayı yapıyoruz arkadaşlar.